Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir videoyla, yeni bir dersle birlikteyiz. Örnekler üzerinden devam ediyoruz. Örneğimiz şu şekilde. Devrenin eşdeğer toplam direncini, devre akımını ve dirençler üzerinde düşen gerilim değerlerini bulunuz diye sormuşlar. Evet, başlayalım. İlk olarak gerilim kaynağını devreden çıkaralım ve eşdeğer toplam direnci bulmaya çalışalım. Şurada A noktamız, şurada B noktamız olsun. Gerilim kaynağımızı devreden çıkarıyoruz. Çıkarttıktan sonra A ve B açık uçlarına bir on metre takmaya çalışacağız. R birimiz burada, R ikimiz burada, R üçümüz burada gördüğünüz gibi. A B açık uçlarından çekiştirdiğimiz zaman bir doğru parçası durumuna geliyor. Bu üç direnç birbirine kesinlikle ve şüphesiz seri bağlı. Şu duruma geldiği için A noktamız ve B noktamız arasında üç tane direncimiz var. R bir, R iki ve R üç. R birimizin değeri bir kilo ohm'du. R ikimizin değeri on kilo ohm'du. R üçümüzün değeri iki virgül iki kilo ohm'du. Bu şekilde R toplamımızın değeri R bir artı R iki artı R üç olacaktır. bir artı on artı iki virgül ikiden hesap makinemizi kullanıyoruz. bir artı on artı iki nokta iki eşittir on üç virgül iki kilo ohm olarak eşdeğer toplam direncimizi bulduk. Artık bu üç tane direnç yerine geçebilen, üç direncin yaptığı işi tek başına yapabilebilen eşdeğer toplam direncimizi bulduk. Yeni bir sayfa alıyorum. Devre akımını bulmaya çalışacağım. Gerilim kaynağımızı artık devreye alalım. yirmi dört voltluk doğru gerilim kaynağımız ve eşdeğer toplam direncimiz on üç virgül iki kilo ohmluk. Akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru şu istikamette akacak. Yük üzerinden de şu istikamette akacak. Evet. Devre akımımızı bulmaya çalışıyoruz. Vır formülümüzü kullanalım tabii ki. Yeni bir kağıt alayım. Yeni bir kalem alayım.
Evet. Vır formülümüzü kullanıyoruz. Akım eşittir gerilim bölü akıma karşı gösterilen zorluk. yirmi dört voltu on üç virgül iki kilo ohm'a bölüyorum. Miliamper cinsinden çıkacak biliyorsunuz. Direnç değerlerimiz on üzeri üç bandında olduğuna göre akımımız da on üzeri eksi üç bandında olmak zorunda. O da miliamper demek. Evet. yirmi dört bölü on üç nokta iki eşittir bir nokta seksen iki miliamper. bir virgül seksen iki miliamper olarak bulundu. Devre akımımızı bulduk. Bundan sonra dirençler üzerinde düşen gerilim değerlerini bulmaya çalışıyoruz. Onun için hemen renkli bir kalem aldım ve devremi tekrar çiziyorum. R bir direncim, R iki direncim ve R üç direncimiz. bir K, on K ve iki virgül iki kilo ohmluk dirençlerimiz. Artısı burada, eksisi burada. yirmi dört voltluk gerilim kaynağımız. Akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru akıyor. bir virgül seksen iki miliamper. Gördüğünüz gibi bir tane akım yolumuz var. R birin üzerinden geçen akım daha sonra R ikinin üzerinden geçiyor. bir virgül seksen iki miliamper. Daha sonra R üçün üzerinden aynı akım geçiyor. Şu şekilde bir virgül seksen iki miliamperlik akımımız kaynağın eksi ucuna ulaşıyor. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bir kilo ohmluk direncimizin üzerinden geçen akım belli. Direncin değeri de zaten belli. Buradan akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru akıyor. Şu istikamette gördüğünüz gibi. U R biri bulmaya çalışıyorum. Başlayalım. U R bir eşittir I çarpı R bir değerimiz. I'nın değeri miliamper mertebesinde. Bunda kilo ohm mertebesinde. Birisi on üzeri eksi üçlü, birisi on üzeri artı üçlü olduğuna göre gerilimimiz de volt cinsinden çıkacak. bir virgül seksen iki miliamper çarpı bir kilo ohm. Buradan U R birimizin değeri bir virgül seksen iki volt olarak bulundu. U R ikiyi bulmaya çalışıyorum.
Akımımız potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru şu istikamette aktığına göre U R ikimiz de şöyle olacak. Artısı burada, eksisi burada. Akım çarpı akıma karşı gösterilen zorluk şeklinde. Akımımız bir virgül seksen iki miliamper. Direncimizin değeri on kilo ohm. Buradan U R ikimizin değeri virgülü bir basamak sağa kaydırıyorum. on sekiz virgül iki volt olarak on kilo ohmluk direncin üzerindeki gerilim düşümünü bulduk. Gördüğünüz gibi. Sırada U R üçümüz var. Rengi değiştireyim. Akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olan doğru şu istikamette akıyor. U R üçümüz şu şekilde bulunmaya çalışılacak. U R üç eşittir akım çarpı akıma karşı gösterilen zorluk. Akımımızın değeri bir virgül seksen iki miliamperdi. Direncimizin değeri iki virgül iki kilo ohm'du. Buradan U R üç değerimizi hesap makinesiyle bulmaya çalışıyorum. bir nokta seksen iki çarpı iki nokta iki eşittir. Tamı tamına dört volt olarak bulundu. Evet, bu şekilde. Bir sonraki videomuzda bu devreyi gerçek hayatta uygulamaya çalışalım, uyarlamaya çalışalım. yirmi dört voltluk gerilim kaynağımızla bu üç direnci bu şekilde bağlayıp akımını ölçelim ve voltmetrelerle de şu gerilim değerlerini ölçelim istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.